De.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream Eaters'ın Part 2 bölümündeyiz. Yanımda yine Berk var. Dayı hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi seri bir şekilde devam edelim. Nerelerdeyiz? Tamam. Biz o gün en son ne yaptık?
Hatırlamıyorum ki.
Neyse tamam. Bizi görmediği sürece shift'e basmak yok. Gelsene, burada bir save işareti. Ananı avradını bu. Oh, jumpscare yedim. Jumpscare yedim. Jumpscare yedim.
Gel. Gel.
Of. Altıma sıçtım.
Bak. Sakin ol oğlum.
Kanka bir anda çıktı ama.
Geliyor arkadan geliyor.
Arkadan geldi lan. Lavuğun oğlu salmıyor ya. Lan aç şu kapıyı. Kanka kanka yapma. Sars dedi galiba. Bas. Bas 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 bas.
Gel bana doğru gel.
Kaçıyorum. Sıkıntı yok. Altın anahtarını açayım.
S işaretine gitmemiz lazım. Gel buradan gel.
Oradan gelmiyor mu? Ananı avradını kanka, bu yine bende.
S işareti.
Bana gelsene, bana gelsene. Bana gelmen lazım. Çok acil.
Gel.
Desteğe ihtiyacım var. Geldim.
Gel odaya gel.
Geldim de o da geldi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ne bu? Lan bu yine geldi ya. Sars dedi kaç, Sars dedi kaç.
Start dedim.
Uç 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 uç, direkt uç buradan. Altın anahtar.
Gel.
Neredesin Berk? Sesim geliyor mu? Dostlar videodayız, devam ediyoruz. Arada sırada bakıyorum. Video kayıtta mı diye, o yüzden. Şu an canımız çok az. Ağrı kesicimiz yok dostlar. Bir vuruşa geberiyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Son vuruş hakkımız kaldı. Şu an Berk orada. Bizim buralarda bir tık sıkıntı yaşayacağız. Berk'in gelmesini bekliyorum. Burada bir şey çıktı dostlar. Bu ne? Böyle bir şey çıktı.
Oğlum Ömer canavardan bir kaçmışım.
Aha Berk geldi. Gel kanka.
Canavardan bir kaçmışım kanka.
Helalsin. Gel gel gel.
Jump scare attı herif alt.
Kapat. Tamam, burada biraz dur.
Hasar bile yemedi.
Ananı avradım.
Biz bunlara içecek içecek veremiyor muyuz?
Şimdi kanki. Canım bir. Ağrı kesici yok.
Geldi geldi geldi.
Açlıktan ölüyoruz. Son şölenimizi sun.
Diyor.
Gel şu Ha, demoda mevcut. Bekle.
Koşma koşma. Ağrı kesici lazım şu an. Ay ananın.
Gel gel kaç.
Bu ne? Bu alan mı? Doğru, bu alan demoda değildi. Bu ne işe yarıyor?
Bu da önünde.
Jeton otomattan altın anahtar karşı.
Aa, aa, gel.
Ne? Telsiz mi?
Yerim varsa telsiz al.
Benim var telsizim bir tane, sen de al.
Kanka ben şunu bırakıyorum. Kasetin ne işe yaradığını bilmiyorum. Ya da enerji içeceğini bırak.
Dur, bunu aldım. Bu lazım olacak. Kaset al kanka, kaseti al. Kaseti televizyona koyuyorduk ya.
Ne işe yarıyor?
4 tane koyduk, 2 tane kaldı. Bende bir tane var.
Hayır hayır. Bilgisayar o. Ay şey o. O CD kartı, bu kaset başka.
Müzik geldi. 7 7 şu devam. Dur.
Gel. Hayır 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 hayır.
Kırıyor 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 dostlar, kırıyor.
Gel gel.
Dostlar kapıyı kırıyor.
Tamam. Kaçma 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 oğlum o kadar. Gel.
Fırladım direkt işte. Bekle bakayım. Gel buldum gel. Kanka bu enerji içeceklerini buraya koyuyoruz. Gelsene, var mı sende? Berk ses.
Geri gel, geri gel oraya doğru.
Lan o otomatları koyma. Şu enerji içeceklerini şuraya koyabiliyormuşuz bak gel. Var mı sende şu an?
Bak gel. Burada var bir tane.
Ver bana. Ver bana bunu. Daha var mı? Burada da var bak bir tane.
Bak kaset gözüküyor.
Burada da var bir tane. Bekle gel gel gel. Gel kapat. Gel benimle.
Geldi.
6 tane gerekiyormuş dostlar. Tekrar kayıta bakacağım. Devam ediyoruz.
Tamamlayabilirim. Bu bilgisayarı bulursak bilgisayarı tamamlayabilirim.
Bilgisayarı buluyorsak aynen. Açtım.
Gel benimle gel. Gel benimle gel.
Dur kanka dur, şeyleri alıyorum.
Aa, ses yapmadan gidiyorum.
Son bir canım kaldı. Konuşma mümkün olmadıkça. Sus sus sus.
Geldi geldi.
Kapıyı kırıyor, kaç.
Buraya. Gel diğer taraftan çıkalım hemen. Dur.
Geldi geldi geldi. Kanka hapsetti bizi. 2 dakika bir hiç, hiç konuşma, bekle biraz uzaklaşsın bizden.
Sağda.
Sal abi.
Geliyor yine.
Kanka bak beklemiyorsun ama. Bekle. Hiç açma kapıları. 2 dakika bekle. Şu an biliyor bizim yerimizi. Sürekli burada. Bekle biraz.
Gel.
Oğlum.
Dostlar bir canım var. Geberirim yani. Şu an mikrofon düzeyinde değiliz bununla. O biraz uzağa gitti. Sola yaslan. Sağa yaslan. Bir tık da oyunu yine çözmeye çalışıyoruz. İkinci bölüm olmasına bakmayın, yine tam çözemedik. Tekrar bakalım dostlar. Kayıtımız devam ediyor. Hiç sıkıntı yok. Yine bakıyorum arada, bazen kapanıyor, anlamadım. Oo, bir saniye, ilaç buldum. Vallahi ilaç gördüm. Dostlar ilaç buldum. Evet, ilacı içtik. Neredesin lan Berk? Oğlum defolup gittin ya. Buna da 4 tane koydum bu arada. 2 tane kaldı. Ses verdim ama yapacak bir şey yok. Berk neredesin lan?
Oğlum ben bunu baga soktum, baga soktum.
Nasıl baga?
Vallahi etrafımda dönülüyor sadece şu an. Şey var ya burada zıplama yeri sana gelir, sana gelir, sana gelir.
Geldi bende kanka, sokarım senin bug'ına. Nasıl bug bu ya?
Ama ses yaparsan sana gelir tabii.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Gel zıplama yerine gel. Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Zıpla buradan. Buraya gel, zıpla, zıpla, zıpla. Bak gel. Şimdi oradan gelsin. Bekle dur. Kaçma, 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 kaçma.
Anladım, anladım olayı.
Gel geri gel. Bir daha gittiğinde buradan koşacağız, tamam mı? Karşıya gel. Bilgisayar yerini bulmamız lazım.
Kapat bir bekle biraz. Kanka bak
Oğlum ben az önce
iki tane enerji içeceği yerimiz kaldı. Son 2 tane. O mavilerden görürsen alman lazım. Benim kasetlerim çok var.
tam şurada oldu. Ha, bilgisayarı bulduk mu? Ben bitireceğim zaten.
Geldi geldi kankam ya. Sen de.
Sana gelebilir ama.
Ben yine aynı yere geldim dostlar. Geldi.
Bu ne abi? Bekleyin. Çıktık. Bizim Berk geberiyor gibi duruyor.
Kanka korktum korktum.
Lan bu ne yapıyor? Tipe baksanız arkadaşlar, Allah rızası için. Atla.
Yiğit şu kapıyı kapat bizim.
Kaç buradan direkt. Koşuncu gelince.
Kapat.
Lan görmedi bizim al.
Yiğit.
Gerizekalı görsen artık ama. Şu an her yeri arıyor dostlar. Lan beni nereden buldun ya? Tamam, baga soktuk, baga soktuk, baga soktuk. Arkadaşlar altıma sıçtım yine. Bir anda çıktı ya. Of, yüreğime indi yemin olsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Canımızı fullemesek ölüyormuşuz bu arada. Bizim Berk.
Baga soktum ben de.
Kanka tamam.
Şimdi sana doğru geliyorum.
Gel bana şu bilgisayar odasını bulalım artık.
Gel bana doğru gel, ben biliyorum. Hayır.
Ve bu bizim işimize yarar dostlar. Bizim işimize yarar. Ve bir telsiz daha buldum.
Bir tane kaldı. Bir tane disket lazım.
Bende var, bende var. Bir şey mi? Siyah mı o? Siyah mı onun rengi? Siyah mı?
Evet, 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 evet.
Getiriyorum. Neredesin?
Bak işaret attım.
Burada bendeymiş kanka. Bende adam bende. Gelmen lazım dostluk. Dostum. Ay gel. Abi buralardan geçiyor ki.
Buraya gel Ömer Fadıl, işaret tutuyorum. Gel gel.
Ne oluyor?
Aldım. Koydum. Ne veriyor?
Ne oldu şimdi?
Anahtar verdi. Tamam, o kapıyı açacağız. Tamam. Bende bir tane şey var ha. Ha, bu bulmacayı çözemedik biz hala.
Hayır kanka, bu bulmaca kanka. Bu farklı bir şey.
Bekle şimdi. Biri kapının yanında bekledi. Sonuna kadar sadık kaldı.
Kanka dur, şu enerji içeceklerini de bitirelim bir. Kaç tane lazım?
İki tane kaldı ondan. İki tane kaldı ondan.
Bir tane bende var.
Tamam, bir tane kaldı o zaman.
Tamam şurada bak gözüküyor zaten, gel.
Bekle bekle, dur dur şey. Oğlum şeyi sen mi aldın?
Kanka anahtar lazım.
Kanka bende ya. Bende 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 bende.
Gel gel gel.
Dostlar. Şu an dehşet sıkıştık ortaya. Bu malın ne yaptığı belli değil. Bizim ağzımıza sıçacak gibi duruyor. Ne oldu? Burada bir not var dostum.
Ömer Fadıl.
Kanka gümüş anahtar istiyor, gümüş.
Oğlum bize gümüş anahtar yok mu ya? Geldi, arkamdan geldi ya. Geldi bana. Bende de inşallah.
Kanka dur buldum.
Ne?
Dostlar bunlar galiba bize lazım. 250 başı güzel.
Aa kasetler bunaymış. Turuncu kasetler.
Gel bak işaretliyorum, gel al bunu. Kaset al.
Dur bak dur. Şu an işaret.
Kanka ben heykel buldum. 3 tane heykeli var bende.
Böyle. Ya o canavar geldi.
Lan nereden biliyorsun ya? Abi.
Kanka gelsene yanıma benim.
Sen de şu an. Gidince söyle.
Geldi. Bekle, geldi bende. Burada.
Oğlum beni nasıl biliyor bu? Ya kanka bu beni nasıl biliyor?
Ölme lütfen. Dostlar kaçtık. Vallahi kaçtık. Direkt uzalım oradan. Aha vallahi ağrı kesici buldum yine. İç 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 iç. Telsiz de bulduk. Yine. Berk ne yaptın?
Ha? Kanka kasetin tekini aldım. İki tane şeyim var telsiz.
Bekle. Uzaklaşma. Mesafeden uzaklaşma. Gelmen lazım. Beni alman lazım. Çıkamıyorum.
Şu an bende.
Kanka bana geldi yine. Salmıyor beni ya. Beni salmıyor brom ya. Kanka yok salmıyor ya. Kanka bu ne ya? Vallahi salmıyor. Deli etti ya la beni adam.
Ya bana geldi. Ya bana geldi ya.
Yapma be oğlum.
Kanka iki tane şey var benim orada telsiz.
Benim de iki tane telsizim var da.
Benim orada değil. Yakın değil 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 değil. Git git.
Bekle bekle.
Lan git orada bana geldi.
Sen de işte.
Geçti gitti. Git. Ya geliyor geliyor sana geliyor.
Bana gelemez oğlum, beni bilmiyor.
Oğlum konuşuyorsun sesin gider. Bana git bana şey yok burada değil. Bana gel. Çık kapıdan çık çık sen de değil.
Gelir şimdi bekle. Bak geldi.
Yok yok değil la değil. Nasıl gel tamam. Evet gel. Uzak gitti uzaklaştı uzaklaştı.
Arkamdan geldi.
Arkadan arkadan geldi brom ya. Ya kanka ne yapıyor bu ya?
Ya bunu baga sokarım.
Deli olacağım brom.
Hiçbir şey yok.
Gerizekalı AFK burada. Tamam gitti.
Geldi ya.
Bu part da bitmeyecek gibi kanka bu oyun ya.
Kaç.
Telsizin var mı?
Yok, alamadım.
Git al git al git al git al. Al, al artık lan.
Kanka basıyorum da F tuşunu alamıyorum ki. Bir daha gelsin dur alacağım. Bir.
Beni kurtar. Beni kurtar, aynı odaya geçelim, bu videoyu kapatak, part 2 oldu ama. Geldi.
Ölecek.
Burada geberdik gibi. Aldım her şeyimi geri.
Gel gel bu odaya gel.
Kanka bu heykeller ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Enerji içeceğini açmamız lazım.
Bu kasetler ne işe yarıyor dedin sen?
Gel. Kanka bak şuraya gideceğiz.
Tamam.
Şurada işaretlediğim yere gel.
3 tane benim şey turuncu kaset var.
Gel yanıma o zaman. Gel bırak. Koy.
Senin hiç yok mu oğlum?
Yo.
Kanka ya 3 tane daha lazım. Tamam şey 3 part 2 bitirelim. Gel yanıma bitirek bunu.
Kapı açık.
Dostlar vallahi part 2'de de bitmedi. Bir tık uzun oyun gibi. Bu partta da kendinize iyi bakın. Bu partlık bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.